Rusya Ukrayna'yı bu gece vuracak mı diye soruyoruz. Zira Amerika Birleşik Devletleri, daha doğrusu Biden gider ayak e, Ukrayna'ya öyle bir şey yaptı ki, öyle bir kıyak yaptı ki Rusya'nın kesinlikle Ukrayna bize bunu atmasın dediği füzeleri verdi ve Rusya'da bugün Putin şöyle bir hamle yaptı hemen. O da dedi ki o zaman biz de nükleerle ilgili adımlara atabiliriz. Hatta bununla ilgili bir doktrin imzaladı. Bu gece o gece mi? Rusya, aslında Rusya Ukrayna'dan ziyade tüm dünya diken üstünde.
Evet.
Mustafa Hocam ne diyorsun? Neler oluyor?
Şimdi e, Rusya-Ukrayna geriliminde e, Putin bu doktrini imzalamasının sebebi aslında Biden'ı gider ayak e, Biden'ın insanla yapmış olduğu bir kötülük var. Çünkü Biden nükleer başlıklı füze kullanımını Ukrayna'dan onayladı. Bunun neticesinde dünya konjektüründe Rusya buna cevap vermek zorunda. Ama bu cevabı nasıl verecek Rusya? Önemli olan bu. Bu gece Rusya vurur vurmaz. Bu ayrı bir konu. Lakin önümüzdeki günlerde bizi sıcak bir gündem bekliyor. Özellikle Rusya ve Ukrayna geriliminde. Şöyle sıcak bir gündem bekliyor. Biden, bunak Biden gider ayak insanlığı kaosla beraber anılmak istediği için. Çünkü kendisi ciddi bir evangelist gruba da üye. Bu evangelistler dünyada kargaşa çıkmadan <clears throat> Moşiyah'ın yani Mesih'in geleceğine inanmıyorlar. Önce kargaşa olması lazım ve Mesih gelip bu evangelistleri cennete götüreceğine inanan gruptan Biden. Ve bunun için Rusya-Ukrayna gerilimini gidene kadar tırmandırabildiği kadar tırmandırmak istiyor.
Bu arada kıymetli konukları Mustafa Kurnaz ve Ümit Özdemir tabii. Onları da e, anons olayın heyecanıyla girdik. Yani Rusya-Ukrayna heyecanıyla girdik.
Eyvallah.
O zaman şöyle yapalım, hemen üçü verelim arkadaşlar ekrana. Biden gitmeden önce üçüncü Dünya Savaşı'nın başlatacak sorulan soru bu. Çünkü Trump şöyle diyordu: ben dünyaya barışı getireceğim. Hemen ilk önceliğim Rusya-Ukrayna Savaşı'nı durdurmak diyordu.
Evet.
Dördü verelim. Biden Amerikan yapımı uzun menzilli füzelerin Ukrayna tarafından kullanılmasına izin verdi. Ve iddia o ki, hemen o fotoğrafı da verelim. Altı, Ukrayna Rusya'yı o Amerikan füzesiyle vurduğu e, görüntünün de bu olduğu iddia ediliyor.
İddia ediliyor.
Onu da altını çizelim. Hani Ukrayna'da bunu henüz teyitleme aşamasında.
Teyitlemedi. Yalnız teyitlerse zaten Rusya buna karşılık vereceğini, Putin karşılık vereceğini, misliyle karşılık vereceğini beyan etti.
Evet.
Kendi beyanı var.
Beyan et. Yediyi verelim. Putin bir nükleer güç tarafından dolaylı saldırı yapılsa bile atom bombası atarız dedi. Ümit Hocam, dünya nereye gidiyor? Atom bombasını konuşuyoruz.
Dünya açık açık şu anda üçüncü Dünya Savaşı'na hızla gidiyor. Daha doğrusu aslında üçüncü Dünya Savaşı başladı da diyebiliriz. Tamam, bazı bölgeler silahlı çatışmaların içinde ama gerek ekonomik olarak gerek stratejik olarak ciddi bir savaş verilmekte. Bizim ülkemiz de bunun içinde. Biz de birçok mücadeleyi veriyoruz birçok ülkeye karşı.
Ve burada demin de haberde gördüğümüz gibi gerek Biden'ın yapmış oldukları zaten hem evangelist akım hem de Siyonist akımla birlikte bu üçüncü Dünya Savaşı'nı mutlaka çıkartmak istiyorlar. Ve bunun içinden, bunun içinde elinden gelen her şeyi yapıyorlar ve yapmaya devam edecekler.
Evet. Anlık bu arada flight radar, yani uçuş trafiğini görüyoruz.
Evet.
Tabii ki Ukrayna'nın üzeri boş çünkü zaten hala hazırda bir savaş devam ediyor. Ama atom bombası atılırsa nasıl bir etki yaratır? on ikiyi verelim hemen. Kiev'e nükleer bombayla yapılacak bir saldırının simülasyonu yapıldı. Bunu oynatalım. Hatta yakında görebilirsek arkadaşlardan rica edelim.
Evet.
Ee, eğer böyle bir şey olursa ne olur? Görüntüler bu. Ee, iki buçuk milyon kişinin öleceği, hayatını kaybedeceği söyleniyor.
Öyle evici.
O gece bu gece mi? Ya da artık hani biz ne var ne yok da bile bu kadar konuşurken diyorduk ya olur mu?
Evet.
Rusya böyle bir açıklama yapıyor. Bir de tabii yani Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri ya da NATO Rusya'nın tüm uyarılarına rağmen hayır kardeşim al biz sana bu füzeyi veriyoruz dedi. Bu da ilginç.
Şimdi geçen yılki The Economist kapağında, yılbaşından önceki The Economist kapağında zaten nükleere, nükleer başlıklara vurgu yapılmıştı sevgili Türker Bey. Şimdi bu yılda bu simülasyon aslında şöyle bir algı oluşturulmak isteniyor. İnsanlara bunun gelecek bir süreçte normal olduğu, normal yapılmış bir karşı savunma mekanizması olduğu algısı yaratılmak isteniyor. Şimdi burada bu simülasyonda iki buçuk milyon insan ölecek Ukrayna'da. Peki bunun getirisini ben söylüyorum. Karadeniz kıyılarımızda nükleer sızıntılar olacak. Karadeniz halkımızda, Karadeniz'deki Türkiye etkileyecek.
Tabii Türkiye'ye de etkileri olacak.
Çayımızda, çorbamızda, <clears throat> havamızda, suyumuzda nükleer sıkıntılar meydana gelecek, sızıntılar.
Etkilemez olur mu?
Ve bunun neticesinde bu sadece orada anlık ölebilecek bombadan kaynaklı iki buçuk milyon insan. Ve beş yıl sonraki süreçte bundan etkilenen insan sayısı elli milyondan fazla.
Evet, sakat doğabilecek insanlar, ondan sonra onun dışında bayağı ciddi sorun yaşayacak bir toplum olacak.
Tabii ki.
Şöyle düşünelim, atom bombası Japonya'ya nasıl bir zarar verdi? Daha atom bombası düşmeden bile insan e, bir kere
Hiroşima'ya.
Evet, infile.
yani tamamen gidiyor. E, tabii şu ihtimal var. Yani bu gece Rusya Ukrayna'ya atom bombası mı atacak? Ya konuştuğumuz, yani buraya konunun gelmiş olması bile çok enteresan.
Çok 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 ciddi bir süreçteyiz sevgili Türker Bey. Neden? Putin'in zaten biraz önce söyledik ya bir açıklaması var geçtiğimiz haftalarda.
on üçü verelim.
Eğer ben kendime karşı nükleer bir tehdit hissettiğim an diyor, ben de nükleer başlarımı konuşlandırdım ve hiç diyor bunu ateşlemekten çekinmem diyor. Ama bunu sadece Ukrayna'ya söylemiyor, Avrupa Birliği'ne de söylüyor, Almanya'ya da söylüyor. Yani sadece asıl mesele Fransa var.
Zaten
Yani Putin'in karşısında, Rusya'nın karşısında. Fransa, Ukrayna ve Almanya söylüyor bunu. Diyor ki tabiri caizse Anadolu halk diliyle söylüyorum, ayağınızı denk alın diyor. Putin yapar mı? Yapar.
Şimdi bu görüntü Rus Devlet Televizyonu'ndan Ümit Hocam. Rus Devlet Televizyonu diyor ki atom bombası atılırsa ne olur? Bakın bir kere bütün Avrupa'yı vurabilecek çapta e, atom bombası var elinde Rusya'nın.
Bulunması var.
Nükleer silahlar var, nükleer başlıklar var. Tabii ihtimallerden biri şu olabilir yani hani nükleer e, bir de küçük e, nükleerler var biliyorsunuz.
Evet.
Nükleer başlıkları var, evet.
E, yani o zaman o sadece o alanda etki eder. Ama hani konuştuğumuz nokta bizim şu an atom bombası. Çünkü Putin atom bombası dedi. Tekrar verin bunu. Yani Rusya'nın elindeki atom bombası nerelere vurabiliyor? Verin bir baştan görelim. Sesi de varsa. Yani zor değil diyor. It's not difficult diyor. Bakın Polonya'dan başlıyor. İşte Avrupa'da e, neredeyse bütün Baltık ülkelerinden, Avrupa'nın içleri, Avrupa'nın tüm başkentleri bakın diyor.
Evet.
Özellikle Almanya.
E, evet yani Almanya'sını görüyorsunuz her taraf. Fransa'sı hepsi. Bükreş, Macaristan hepsi. Ee, yani e, bütün hepsini Rusya vurabiliriz diyor istersek.
Evet.
Ve açık açık Avrupa'yı tehdit ediyor zaten. Ukrayna'yı diyor siz burada korumaya ve desteklemeye devam ederseniz bütün Avrupa'yı vururum. Ve Avrupa'da ilk vuracağını söylediği yerde Almanya, Polonya, Almanya bu e, düzlem. Yani bunu Rusya, kimse kusura bakmasın, süper güç ve bunu da çok yapabilecek güçte. Yani ne NATO'yu tanıyor ne de Amerika'yı tanıyor.
Potansiyelde hocam. Potansiyelde.
O potansiyeli var ve bunu da
Bak İskoçya'ya, İngiltere'ye bile
Evet.
yapacak. Öyle gözüküyor.
gidiyor. Şurada mesela şunu durdurabilir misiniz arkadaşlar? Şimdi İngiltere neden önemli? İngiltere Ukrayna'yı sürecin en başından bu yana en çok destekleyen ülkeydi.
Destekleyen.
Hatta Boris Johnson'ın Ukrayna'daki, Kiev'deki o yürüyüşünü hatırlayacaksınız. Ee, İngiltere geçen hafta Liz Truss, İngiliz eski başbakan, anılarını yayınladığı bir kitap çıktı.
Evet.
O kitapta diyor ki iki yıl önce diyor Rusya bize nükleer silah atma tehdidinde bulunduğunda Amerika'dan bir istihbarat geldi. Bu istihbarata göre Rusya hakikaten de bizi vuracaktı.
Evet.
Biz de bunun üzerine Amerikan istihbaratıyla konuştuk. Dünya direkten döndü diyor İngiliz eski başbakan Liz Truss. İki sene öncesinden bahsediyor. Yani şu anda biz mesela o tarihte bu kadar ciddi olduğunu bilmiyorduk. İstihbarat servisleri şu anda kim bilir neleri konuşuyor.
Tabii tabii kesinlikle. Yani iki yıl önce Liz Truss'ın bunu bahsetmiş olduğu konu aslında şununla alakalıydı. İngiliz İstihbarat Servisi M I altı, e, Rusya'nın K G B İstihbarat Servisi ciddi bir çatışma halindeydi ve Rusya'nın iç işlerine haddinden fazla karışmaya başladı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'du galiba o zaman da. Şöyle bir açıklaması vardı. İngiliz istihbaratı kendi ayağını denk alsın. Bizim iç işlerimize karışma haddini nereden buluyor dedi. Böyle bir açıklaması var Lavrov'un. Ve bunun neticesinde Putin ne dedi? Biz dedi bütün Avrupa'ya vuracak füzelerimizi konuşlandırdık. Ve yine İngiltere'ye dedi, siz dedi haddinizden fazla şeyinizi çıkartmayın. Başınızı çıkartmayın. Putin'in bu tehdidi de var bir, bir buçuk yıl önce.
Evet. Şimdi bu görüntü e, çok konuşulmuştu. Putin'in elindeki nükleer çanta. Yani Putin'in hemen arkasındaki onun en güvendiği adamlardan biri bu çantayı taşıyor. Bu çantanın nükleer düğmeye sahip olduğu belirtiyor. Yani çantayı açtığınızda nükleer silahları ateşleyebiliyorsunuz.
Evet.
Geri dönüşü olmayacak bir şekilde. Tabii yani nükleer silah dediğiniz şey e, belki de kendi ülkenizi de sonuca doğru götürmektir.
Yok edebilecek potansiyel.
Çünkü şöyle bir tez var. Nükleer silahlar barışın teminatıdır. Neden? Çünkü öyle bir şey var ki karşıda Amerika Birleşik Devletleri'nde nükleer var.
Evet.
İki tarafta nükleer olduğu için bunlar barışın teminatıdır. Kimse kullanamaz. O yüzden nükleer silahlara sahip olabilirler
Her iki tarafta
Evet.
diyen bir kesim var.
korkuyor, kullanmaya korkuyor.
Evet. Yani burada da görüyorsunuz. Acaba Putin bu düğmeye bu gece mi basacak? Zira çok kızgın olduğu ve direkt açıklama yaptı Ukrayna'nın kullandığı füzelerden sonra.
Direkt.
Peki o füzeler hangisiydi onu da verelim arkadaşlar. on beş. Biden'ın Ukrayna'ya verdiği o füzeler. Ee, görelim. Evet. İşte bu füzeleri vermesi kızdırdı Rusya'yı çok fazlaca. Çünkü birçok Rus kentini menzile sokuyor.
Evet.
Yani birçok Rus kenti şu anda tehdit altında ki iddiaya göre Ukrayna bunu kullandı. E, menzili üç yüz kilometreye kadar çıkabilen bir e, füze bu. E, Ümit Hocam, böyle bir durumda dünyada neler olur?
Dünyada neler olur, neler olmaz ki?
Bak burada zaten Karadeniz'de tehlike altında.
Amerika, tabii ki Kırım özellikle.
Evet.
Ya burada Amerika aslında Ukrayna'yı bir kukla gibi kullanıyor. Açıktan bir savaş e, ilanı etmektense Ukrayna üzerinden önce Rusya'ya, ondan sonra kendisine tehdit görmüş olduğu bütün ülkelere bir diş gösteriyor. E, Rusya da bunun karşılığında ve e, Amerika'ya karşı bir saldırıda bulunuyor ister istemez, hani bir söz düellosu gibi, gövde gösterisi gibi.
yediyi verelim.
Ve bu nereye doğru gidiyor? İşte programın da başında söylediğimiz gibi bu üçüncü Dünya Savaşı'na gidecek bir yolun güzergahı.
Güzel ya, değil mi? Bu açıklama çok önemli. Bu açıklama günün en önemli açıklaması. Putin bir nükleer güç tarafından dolaylı saldırı yapılsa bile, dolaylı saldırıdan kastı bu Ukrayna üzerinden bu, bu füzelerin fırlatılması.
Evet.
Çünkü bu işin arkasında herkes biliyor ki A B D var, Amerika Birleşik Devletleri var.
A B D var.
Atom bombası atarız dedi. Putin net ve kararlı. Bu gece o gece mi göreceğiz. Ekranlarımızın başında hep birlikte bizler de göreceğiz. Umarız böyle bir şey olmaz. Ama oraya doğru sürüklenen bir dünya var. on altıyı verelim. Rusya Biden'ın kararından sonra turuncu alarm vermişti. Artık o iş kırmızı alarma döndü. İşte bakın bu Rus kentleri de Ukrayna'ya verilen o füzenin ardından tehdit altında kaldı.
Evet.
E, hemen on sekizi verelim. Trump'ın oğlunun ilginç bir sözü var. Yani ben bunu bir devlet başkanı olduğu için okumuyorum. Biden üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak istiyor şeklinde bir hakaret söyledi. Hemen on dokuz verelim. Trump'ın bir açıklaması var. Bizi savaştan savaşa sürükleyen neokonların ve derin devletin kökünü kurutacağız dedi. Ama Amerika Birleşik Devletleri derin devlet çok öyle düşünmüyor gibi. Onu verelim. Süpersonik Onyx füzelerini de görelim arkadaşlar. Bunlar da Rusya'nın elinde tabii. Süpersonik Onyx füzeleri. on dördü verelim hemen arkasından.
E, acaba evet bakın şimdi bakın bu çok önemli. Bunu yakından da görelim. Hocalarım da baksın.
Evet.
Putin'in ölümcül füzesi. Yani tüm dünyada bu tabii şeytanlaştırmaya çalışıyorlar Rusya'yı.
Evet.
Çünkü kendilerinde de var oysa yani.
Evet.
Aynen öyle.
Neyse. Füze diyorlar ve bakın eğer Rusya bu füzeyi ateşlerse, yani atom bombasını, nükleer başlıklı bir atom bombasını ateşlerse on dört dakika sonra Amerika Birleşik Devletleri'ni vuruyor.
Evet.
Sadece on dört dakika. Ama tabii o, o durumda ne olur? Amerika da bu tarafa ateşler.
Tabii.
Amerika'da kendini koruyacaktır.
Sadece iki yüz on saniye sonra, iki yüz on saniye, üç dakikayı, üç buçuk dakika Fransa'ya vuruyor.
Üç buçuk dakika.
iki yüz saniye sonra İngiltere'ye vuruyor.
iki yüz saniye.
İnanılmaz.
Çok ciddi rakam.
Ve sadece on beş saniye sonra
Evet.
Finlandiya.
Finlandiya.
Finlandiya'yı vuruyor.
Bu demektir, demektir ki on beş yirmi saniyede de Almanya, Polonya ve diğer ülkeleri de çok rahatlıkla vurabilecek güçte.
Çok rahat vurur. Evet, bu önemli. Menzili on yedi bin yedi yüz kilometre. Hızı yirmi yedi bin beş yüz kilometre.
beş yüz kilometre.
Evet.
Ee, Mustafa Hocam, Rusya orada el mi gösteriyor? Yoksa gerçekten böyle bir şey yapar mı?
Rusya yapar, şöyle yapar. Putin'in e, geçtiğimiz yıllardaki açıklamalarında zaten yapabilecek kapasitede olduğunu gösterdi. Putin söylediği bütün sözlerin arkasında durmuş bir devlet başkanıdır. Şimdi bu kenarda bir dursun. Benim aklımı kurcalayan, eminim ki bizim izleyicilerimizin de aklını kurcalayan bir durum var. Ukrayna'da şöyle bir durum hasıl olabilir. C I A, Ukrayna'da bir nükleer tesisi Rusya vurmuş gibi bir oyun tezgahı yapabilir.
Hmm.
Şimdi böyle bir durum da var.
Olabilir tabii, o da bir ihtimal.
Çünkü C I A ve Amerika, Biden, Joe Biden, Bunak Biden, gider ayak dedik ya az önce, e, dünyayı kaosa sürüklemek istiyor. Aslında birazdan geleceğiz oraya. Ekonomist kapağında çok önemli mesajlar var.
Birazdan The Economist'in son kapağı, iki bin yirmi beş kapağı.
Biden, Biden burada bu süreçte Talmud mitolojisine göre hareket ediyor.
Çok acayip sırlar var. Ne demek o? Yakın görelim arkadaşlar.
Yahudiler, Yahudilerin, Talmud Yahudilerin bir mitolojisi var. Ve bu mitoloji tamamıyla Yaşaya kehanetine benzer kehanetler ve savaş doktrinleri içeren bir mitoloji. Ve bu mitolojide bu Talmud olan veya Talmud'a gönül vermiş kişilerin uyması gereken adımlar var. Ve Biden Talmud mitolojisinde, Talmud mitolojisinde uyması gereken adımlardan bir tanesi dünyada kargaşa çıkartmak.
Evet. Peki şöyle yapalım mı hocam? Birazdan ona devam edelim. Hemen arkadaşlar çok acele versin. Bu gece çok kritik bir geceden geçiyoruz. Zira Putin, Rusya her an atom bombasını... Ya bir dakika, yani televizyonculuk hayatımızda da böyle bir gece görmedik biz.
Evet.
Yani hani atom bombasından bahsediyoruz.
Evet.
Ama bakın Baltık ülkeleri alarma geçmiş durumda. elliyi verelim. İsveç, Norveç ve Finlandiya'da savaşta sağ kalma kitapçıkları dağıtılıyor. İnanılmaz. <laughs> elli biri verelim. Danimarka'da savaş hazırlığı manşeti atıldı. Danimarka'da millet açık arazide yatıp çekirge yeme alıştırmaları yapıyor. Üçte biri evde konserve ve su biriktirmeye başlamış. Yani şöyle düşünmek lazım. Rusya ve Ukrayna savaşından önce de Ukrayna'da bir anket yapılmıştı. yetmiş iki saat önce, üç gün önce.
Evet.
Rusya Ukrayna'yı vurur mu diyorlardı. Ukraynalılar demişti ki hayır. yüzde seksenden fazlası.
Evet.
Sadece üç gün sonra Rusya-Ukrayna savaşı çıktı.
Rusya Ukrayna'yı vurdu.
Yani o yüzden atom bombası dediğiniz şey
Saniyelik biraz önce saniyelerine kadar verdik.
çok acayip. elli iki verelim bir de kriz ya da savaş gelirse o kitabın fotoğrafını görelim. Bu kitap İsveç, Norveç, Finlandiya'da dağıtılıyor. Savaşta sağ kalma kitapçığı dağıtılıyor. Hemen arkadaşlar da bunun arkasına bu gece o gece mi iki ayı verin arkadaşlar. Putin'den peş peşe açıklamalar geldi. Atom bombası kullanabiliriz diyor. Ukrayna'nın, daha doğrusu Ukrayna'nın arkasındaki Batı güçleri e, Rusya'yı şeytanlaştırmaya çalışıyorlar aslında bir nevi. Rusya'yı buna zorluyorlar. Hocam Trump'ın gelmesine iki ay var. Seçildi ama koltuğa yirmi dört Ocak'ta oturacak. Bu iki ay her şey bu kadar gebe mi? Hatta atom bombasına bile.
Ya burada zaten e, Putin'i dediğin gibi e, Türker Bey bir nevi aslında e, ateşliyorlardı. Yani biz bunu yapacağız diyorlardı.
on üçü verelim arkadaşlar.
Putin de kendine bunu tehdit gördüğü için e, en başta mesela şöyle bir açıklama da yapmıştık. Dünyadaki terör saldırılarının yüzde doksan beşini C I A planlamaktadır diye.
Aa evet, onu da açıkladı.
Evet.
O da öyle bir karşılık verdi onlara.
Doğru, gördüm.
Yani bu yapmış olduğunuz terör ve bu yapmış olduğunuz karalamaların hepsini ben biliyorum ve sizin bu yaptıklarınıza karşılığı da ben gerekirse fazlasıyla veririm. Ondan sonra bu nükleer silah olayı gündeme geldi. Ve Putin bunu yapar mı? Dediğiniz gibi yapar. Vurmaz dediler, Ukrayna'yı vurdu. Tehdit gördüğü anda Avrupa'yı da vurur. Ondan sonra Amerika'ya da füzeyi atar.
Vurur. Atar.
Amerika karşılık verse de vermese de üçüncü Dünya Savaşı tam manasıyla çıkar. Mustafa Hoca'nın demin bahsetmiş olduğu Talmud e, mitolojisinde, yani Talmud nedir burada?
Evet.
Hazreti Musa'ya atfedilen sözlü Tevrat olarak kabul edilir Yahudilikte. E, Siyonistler zaten birçok e, yapmış olduğu işi buraya dayandırmaktadır. Yazılı olan Tevrat'ta da var.
Yakın.
Geçen programda mesela bundan bahsetmiştik. Oraya girmemize gerek yok. Ama şunu da eklemek istiyorum Türker Bey. Ee, Avrupa'da bu korkaklık zaten var. bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki Irak Savaşı'nda, Körfez Savaşı'nda da e, bu tür e, hazırlıkları e, Avrupa zaten yaptı. Sığınaklarda nasıl yaşayacağız, nasıl olacak, işte Saddam e, buraya füze atarsa neler yapacağız.
Neler?
Avrupa'nın bu biraz da yapısında olan bir şey ama e, haksızlar mı? Evet haklılar, haksız değiller.
Hocam bakın bu görüntü İsveç Devlet Televizyonu'nda yayınlanıyor.
Evet.
Kriz ya da savaş gelirse konulu kamu spotu. Hani bizde de yayınlanıyor ya kamu spotları, zorunlu, hani devletin yaptığı.
Evet.
Ee, Yani savaşı İsveç'te, Finlandiya'da özellikle NATO'ya girme sebepleri o zaten. Hemen yanı başlarında hissediyorlar. Çünkü on beş saniye sonra Finlandiya'yı Rusya yok edebilir.
Evet.
O seviyede bir durum. Bu şekilde kamu spotları yayınlanıyor İsveç'te. Yani durum zannettiğimizden daha da büyük. Belki biz Türkiye'de bunu mu hissetmiyoruz çok?
Şimdi az önceki resme sevgili reji geri gelebilir miyiz? Çok dikkat etmemiz gereken bir önceki, bir önceki, bir önceki.
Hangi resim? Biraz geri gelin. Biraz geri gelin arkadaşlar. Bu gece çok kritik bir gece. Putin atom bombası mı atacak?
Ne vardı orada?
Şimdi burada yok hocam biraz önce daha da gelin ya da oynatın fark etmez, açıklayalım.
Biraz geri. Bu mu? Daha geri gelin. Geri gelin.
Burada iki tane detay var. Bu detaylardan bir tanesi iyot tabletler. Bakın kıymetli izleyiciler.
Ah bak Mustafa Hocam oradan konuyu yakaladı.
İyot tabletler ve kaya tuzu. Şimdi nükleer bir saldırıda Allah korusun bedenden ve bulunduğu ortamdan hızlıca nükleer atmak için ben söylemiyorum bunu.
Evet.
C I A istihbarat şefi, eski istihbarat şefi Jorge Jesus Angleton söylüyor. Afganistan'da ve Irak'ta e, çalışmış. Diyor ki bedeninizdeki nükleer sıkıntısına veya nükleer radyasyona maruz kaldığınızda iyot ve kaya tuzu kullanın.
Ha.
Ve bu işi daha farklısı sevgili Türker Hocam, geçtiğimiz yıllarda yine M T I Üniversitesi'nde bir açıklama vardı.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri. Evet bur burası bakın. Hemen hemen sağ taraf.
Ha, durun arkadaşlar. Hangisi hocam bu?
Hocam şu tabletler, iyot tabletler, ateş, ateş ölçerin arkasındaki evet.
Yok. Şunlar mı? Ha şu. Ha ha.
Ve sağındaki tuzluk bakın.
Evet, tuzluk var, doğru.
Kaya tuzu bunlar. Şimdi e, M T I Üniversitesi'nde radyasyona çok tuz,
Hocam o tuzluk değil galiba ya. Deodorant gibi bir şey olabilir o.
Jel,
Tuzluk mu?
ben tuzluk olarak gördüm hocam.
e, koltuk altı jel gibi gözüküyor.
Jel de olabilir ama arkadaki iyot tablet muhtemel ihtimal. Şimdi e, M T I'de üniversitede şöyle bir e, açıklama yapıldı geçtiğimiz yıllarda. Radyasyona fazla maruz kalan bunlar kim? M R teknikerleri, röntgen teknikerleri dediler ki iyot kullanın. Ve onların çalışma saatleri çok kısıtlıdır.
Evet.
Bakın sekiz saat çalışmazlar. Şimdi böyle bir süreçte bizim de toplumsal bir e, hafızamızı tazeleyelim. Bizim de bu tarz bir stok yapmamız gerekiyor mu? Bence gerekiyor.
Gerekiyor. Yani dünya şu anda bu tehlike altındaysa bu da buradan tüm vatandaşlara çağrı.
Evet. Çağrı.
İyot ve tuz.
İyot, kaya tuzu.
<clears throat> Kaya tuzu.
Mutlaka.
Bakın radyoyu koymuşlar zaten ki İngiliz e, Savunma Bakanı, Başbakan Yardımcısı demişti. E, pil ve radyo stokları.
Evet, stoktaydı.
Bizlerin bu konudaki biraz rahatlığı da Cumhurbaşkanımızın e, Putin'le Türkiye'nin Rusya ile olan ilişkilerinin çok böyle kötü değil, dostane bir havada olması.
Türkiye'nin iyi politikasından değil mi?
Ha bu siyasi manada olur, e, farklı bir manada değerlendirilir, bu ayrı bir şey. Halkımız bu yüzden biraz rahat ama olası bir savaş durumunda Rusya'nın düşmanı otomatikman sen Rusya ile iyi ilişkiler içerisindeysen senin de düşmanın olur ve sana da saldırır.
Doğru.
O yüzden tedbirli olmakta her zaman tabii ki fayda var.
Ya hocam üç yıldır, ortalama üç yıldır pandemi döneminden beri bizim bütün sınırlarımızı Amerikan kuvvetleri zaten yığınak yapıyor.
Biri verin arkadaşlar.
Bakın böyle bir tehlike de var bizi bekleyen.
Evet. Biz de boş durmuyoruz ama ciddi
Biz de boş durmuyoruz.
Şimdi
Amenna serekli ama biz Müslüman olarak
hazırlıklar yapıyoruz. Evet.
yakın.
tedbir almak zorundayız.